Bırakın kendi haline bari.
Hapa hamna shida, si ndio?
Yeah, sawa sawa.
Bak sen de böyle yapacağım.
Ya orada ağrı yok ki onun. Alışım ben öyle.
İşte ama oradan başlıyor. Sen de sol şey yumuşak doku zedelenmesi var ya, ta oradan geliyor.
Ha.
E, hiçbir şey kendi başına bir şey değil ki. Buradaki kasın ta oradan geliyor. Hepsi birbirine bağlı.
Ben birazdan
Niki
Mm.
masajı yapsın da ben şu ayağı çıkarayım, ikisini yan yana koyayım bir bakayım.
anachukua video kwa hiyo anachukua video kwa hiyo fanya
Hatta şimdi
Ha, tamam çıkart.
eh, anachukua video nakupa nakupa alert tu, si umeona?
He wants to show you the difference between left and right.
Mm.
Anakuchukua video.
Mm.
He wants to show you the difference between left and right. He a nine ton Jaraskal.
Yes, I've seen it. The, the
Yeah.
Ee, Jaraskal ne olduğunu bilmiyorum. Nine ton nine ton fall, fell on.
bak.
And also this one.
This
No problem.
but
is no normal.
Bak
Ah, okay.
Bu da anormal lan.
farkına bak.
but the, there is a difference.
Anormal değil.
You see? Yeah, this bone
Yeah.
Yes, yes.
and this one.
Bak şurası düz, burada sorun var.
This one is smooth. This one is swollen.
Sorry, yeah.
So there's so,
Do you think physiotherapy will be uh,
but it, it does. Ten hours are so many hours. Standing on feet for ten hours.
I don't know yeah.
physiotherapy will be good for him, do you think?
Yeah.
Ten was the minimum. Oh. <laughs>
Minimum is ten hours. It can extend to fourteen.
So uh, we can say uh, we can stand, we can stand more than twenty, ten hours a day.
Duyuyor musun? Herhalde on saat ayakta duruyor diyor.
Approximately uh, twelve <laughs> and so on.
Ona hiçbir şeyin çaresi yok diyor. İşte on saat duruyorsa ayakta ona yapacak bir şey yok.
No problem.
Şimdi
This one.
Yes, o problem.
acımıyor mu?
Yeah. Yeah.
Yani şu, bak. No problem, no problem, problem.
Mm. Yeah. Yeah.
Yes, yes.
Yes.
Burası bak.
Uh-huh.
İşte ora, orada ne olmuş bilmiyorum ya.
Uh.
Sanki orada hiç deri kalmamış, direkt kemiğe değiyor.
Uh,
It's like there is no skin left there.
mm.
It your hand just touches the bone. He feels like there is no skin over there. All skin has been taken off and you are just touching the bone.
Uh, removed the, the bone.
He feels like that.
Uh, usikia da?
Yes.
Ni mfupa ume.
Umetwist.
Uh.
Okay, tufanye reduction fulani hivi.
Mm.
Okay. Okay. Okay, basi tucheke au sio?
Mm.
Kırmasın diyeyim parmağı.
Atapata nani?
O kadar kolay kırılır mı kaç yaşındaki adamın parmağı? <laughs> Bebek şeysi mi bu? Kıkırdak mı amına? <laughs> Yükseklerde yürümekten korkmuyorsun da anasını satayım. Emniyet kemersiz burada parmağının kırılmasından korkuyor.
So niki tufanyeje hapo ni reduction then?
Mm.
Wapi? Wapi?
Up, up.
Yeah.
Uh-uh, up. Unasikia?
Yeah.
Sende mantar da olması lazım aslında. Yapışık parmaklarında.
Hapana, naumia. Hawezi kukinyosha. Mhm.
And eh, fine.
Çok şeklini düzeltiyorlar. Üstüne deney yapıyorlar.
Yapsın yapsın bir şey olmaz. Sık sık sıkıyorum ben bak.
Macho.
Mhm.
Orada şey oluşmuş. Sert bir doku bezi oluşmuş.
Yeah, sasa nifanye hivyo sababu ngoja
Şey, e, nasır.
He, nasır gibi bir şey oluşmuş.
nikushikia afu ufanye hivyo.
Acıyan bence o.
Mm, vuta.
Nasır batıyor.
He, öyle bir şey.
Kivute.
Yumuşak olması
Juu
Bak
gereken şey.
Kivute.
unateleza.
normalde oynarken
Kivute.
Ehe, afu yeah.
oh
Sawa.
Tusubiri kwa sababu inateleza. Ngoja nifanye hivi. Inateleza kidogo nichukue ya.
Mm. Ah, chukua gozi eh?
Eh.
Bu parmağı kesip alacaklar oradan. Öyle karar verdiler şu an.
alsın. Zarar yok.
<laughs>
Alsınlar.
Beynini aldıran adam mı? Şimdi bir tane kulak ameliyatı parası alırlar.
Sasa ngoja mimi nivute alafu
Ellediler mi?
Mm.
sekiz on bin girer. T L.
Mm, basi.
okay.
Biraz iyi oldu mu? Ellettirebiliyorlar.
Elliyor zaten bak normalde sorun yok buralarda.
Mm.
Buralarda
Uh-huh.
Mm.
no problem. No problem.
How do you feel?
Şimdi bayağı elliyor oğlum işte.
He, ellesin.
How do you feel?
Şu an iyi yani, daha iyi. He?
Aynen.
Fizyoterapi önemli. Ben bir tane gözümle gördüm. Adam yürüyemiyormuş yıllardır. Kadın otuz beş dakika bir şeyler yaptı adama.
Kinani kifanyia
Mm.
Gözümün önünde yani.
kinani hivi. Ehe.
Herif dedi yok artık ağrım. yüzde doksanı gitti dedi. Ben bu akşam rahat uyurum dedi.
Yeah, sasa
Anında otuz beş dakikada. Fizyoterapi çok önemli. Olay ne biliyor musun? Bir yere yanlış bir duruşundan dolayı oraya takılıyor. Ondan sonra oranın üstüne yığılıyor, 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 yığılıyor.
Yani sio kwamba sio dislocation sana,
Tam orada kemikleşiyor. Onu bir açtın mı akıp gidiyor.
si eh
Normal haline geri dönüyor.
lakini inaonekana mfupa unakuwa soft.
İşte olay o.
eh uko soft mm.
Belde de aynı var, sırtta da aynı muhabbet var, boyunda da hepsinde
Alafu sasa hivi hasikii maumivu.
Eh, sasa hivi hebu
olabiliyor bu.
No.
Oh, pain.
jaribu jaribu kufanya hivi.
What do do we don't feel anymore?
Ne diyor?
Daha artık acı hissetmiyorum şimdi.
Does it feel?
O, o acımıyor zaten. Onda bir sıkıntı yok.
Yeah.
No.
No, no.
So
No.
It has no problem over there, just this one.
No.
Mm.
this okay, sasa hivi I feel pain.
No.
But he says it helped.
It it yeah.
It helped.
No.
So Uh, unasikia hapo, msaidie nani ile pain, sio painkiller hapo na nini mm.
Mm. Mm. Inabidi aondoke aondoke na painkiller.
Lakini ingewezekana jinsi ya ku, kufunga hii kidole kwa muda
Mm. Unajua tufanyaje? Tunachukua haya nani kitu ambacho ni hard surface, alafu tunakifungia hivi.
mm.
O da işte orada.
Mm. Alafu inabidi hapa mm.
Ama eskisi kadar çok acımıyor artık. It doesn't hurt that much like the old times anymore.
Tufunge na nini?
Ah, so mm.
Mm-hmm. Tufunge na nini? Yaani kitu pale tuchukue hard surface tunakiweka hivi pap, alafu tunakifunga.
Tahta koyacak.
Eskiden daha çok zıplıyordu.
Tabii.
I, I, I was jumping when you do that before.
Mm.
It is it's not that bad.
Eh, now it's not mm.
Tulikuwa na vile nani? Issue kuna zile kulikuwa na zile yeah, spatula yeah.
Spatula.
Tunakikata tunakichonga fulani.
Yeah.
Tahta gibi bir şey koyup saracaklar. Ben anladım anlattıklarını.
Niliona somewhere, si unakumbuka?
Ah, ngoja nitafute.
Unakumbuka? Mm, spatula.
Spatula getireceğim. Ha, ha. Helal olsun lan. <laughs> İşte zeka abicim. Anlamadıkları, anlamayacaklarından değil, anlamak istemiyorlar.
Si niliziona wapi?
Na mimi nimeziona, ngoja
Alafu tu, tuichonge chonge kidesign fulani hivi.
Bazı işçilerle anlaşamıyor ya, İngilizce bilmemekle alakası yok.
Mm.
na load hapa.
Çumo'yu da anlamıyorlar.
Eh.
<laughs> Gerizekalı. Bazıları öyle abi.
Ah.
Gecede de öyle diyor şey.
Ha?
Si ni observation kule.
Gecede de öyle diyor.
Gecedekiler de mi laf anlamıyormuş?
He, gecede bir tane varmış.
Do you feel pain? This one?
No.
This?
No.
This?
No.
Ah, good.
Okay. Problem o şuraya şöyle dokunduğu zaman problem oluyor sadece.
Yeah.
Only when you touch there, it, it helps.
Uh,
He has problem.
we fix this problem now.
He feels pain only like that. Not other thing.
Ayak senin işte of. Orası ağrıyor işte böyle.
This hurting.
Tam önceki gibi değil. Ha öyle yapınca ağrıyor.
Mm.
This hurts like that.
Ağrıyor. Ha oraya basıyor şu anda zaten. Normalde ek yerinde bir şey olduğunu sanmıyorum ama.
Ben bunu YouTube'a atacağım, ne zaman istersen izle.
Alafu chukua na surgical blade ili uchongee vizuri. Naona mkasi utakusumbua.
Na nachukua surgical.
Tık tık diyor.
Tık tık, he says the click click. He feels a click click.
Ah, not ah, no, not a crack.
Eh.
Yani he feels it.
Ah,
Anasikia mfupa ukinani.
eh, yani kama unaekania.
Like like you make your fingers trrrt, you know? You do it trrrt, sounds come.
Uh, this was not uh, this one is not a fracture.
He feels like that when you do that.
So ni uh, not a
Bu diyor kırık, çatlak kırık değil diyor.
Evet bunu biliyor. Ah çıkmadı yine.
uh, not a fracture.
You don't think it is a fracture too.
Yeah, uh, not a fracture, just a soft tissue injury or minor case. So not a big issue.
That was what I thought.
Böyle yapacaksın işte, mıncıklayacaksın. Telefonla falan konuşurken. Alacaksın kremi sürüp o parmağınla oynayacaksın.
Sasa tutaifunga na nanili na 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 bandage
Yani ne hareket hareket
Nani, chukua
eh?
varsa bereket vardır abi.
nani, nani ile.
Nerede hareket orada bereket.
Plaster.
Orayı böyle telefonla konuşurken
Si ndio?
Itaweza kweli?
bir parmağınla oynayacaksın.
Au
Kwa nini tusichukue ile nini? Um, nini ile?
Çekiştireceğim, mekiştireceğim. Sağa yatır, sola yatır.
bandage. Clip bandage.
Yeah.
Kaldır indir.
Sio clip lakini.
Mm.
Sio clip bandage.
<laughs> Anladın mı?
Mm.
Ni ile bandage fulani ambayo unahitaji, tunahitaji ile.
Kremi sür abi. Böyle bak aynı sürdüğü gibi hafif buraya sür böyle. Böyle oyna onunla.
Mfano hizo umemdress mtu alafu then
Masaj yapacaksın. Fizyoterapi.
Rolling bandage.
rolling bandage. Au unaonaje hiyo?
Sasa rolling bandage haitabana vizuri.
Haitobana vizuri.
Mm.
Tutumie plaster.
Plaster then ataitoa tu.
Ataitoa, okay.
Utaambia atoe kwa baada ya muda fulani.
Ah.
Just uh, muda kidogo.
Ah, basi tujaribu hivyo. Sema tutumie gozi tuiwekeke fresh na haitobana vizuri.
Mm?
Sema tutumie gozi.
Ah, gozi haiwezi kubana.
Bunlar böyle şeyi de büyüdüler ha, oynuyor oynuyor.
Tuweze. Okay.
Bak on dakikada masaj yapıyorlar.
Gozi, gozi
Mm.
on dakika olur.
haiwezi kubana.
Naweza.
Wewe wewe hapana. Kidogo tu tuna nani kidogo alafu
Mm, kidogo ni hapa tu.
Bunu direkt koymasınlar, direkt onun içine bez sarsın, öyle koysun.
no, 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 no. Grab. Ah. Oh.
Just tape it first then put it.
Yeah, well, I tape it.
Her şey bir ölçüsüne bakacak.
Mm. Alafu weka hiyo.
Araştırma geliştirme yapıyorlar amına koyayım. It hurts.
Mhm. Alafu sasa eh,
Sasa
What?
nakuja
fanya hivi.
Tape, tape the wood first, he says.
ah, cover them
Cover cover the cover the wood with tape first, then put it, he says.
first. Okay. Na, naomba naomba hizo nani.
Please.
Naomba anataka tuzinani kwanza.
Tuzi.
Tuzicover. No.
Ah, uzikave kwanza.
One by one, cover it with tape, then.
Hamna. Ah, hapa haito haitowezekana.
Mm? Gana.
Tamam öyle koysun, koyacağız, karışma.
Ngoja
Tuzinani kwanza? Ah, ungefanyia hapa hapa.
Mm? Anataka hivi. Yani hizi woods hataki.
Hmm, bak görüyor musun, kafa çalışıyor.
Ah.
Was he meaning this?
Hamna.
Hamna shida.
Isileta shida.
Mm.
Maşallah.
Okey okey.
Mm.
That, that part not problem.
Yeter ya.
Ah, okay.
That part not problem.
Bu tarafa gerek yok da bu tarafa koyduğuna koysun da ağrıyor oraya amına koyduğum işte. Yumuşasın, çık esnesin.
Okay. Okay.
Oynayacaksın her gün fizyoterapi yap, bir haftaya geçmezse suratıma tükür.
Hivi sio kwamba itakuwa ina nani?
Inamchubua
Bundan sonra yeni oyuncağın o.
na asikae nazo muda mrefu atatoa.
Telefonda oyun oynama, parmağınla oyna.
Eh,
Ya da, ya da o parmağınla telefonla oyna.
Tabii.
<laughs> Kullan telefonda oyun oynar gibi.
Çay içerken de oynayayım.
Asikae nazo muda mrefu
eh, sawa.
Alıştır böyle o oynadığın oyunlar var ya, onu parmağınla yap.
sababu baadaye sasa uta nani utamwambia apake hiyo volume aendelee kujichua mwenyewe.
Eh. Mm.
Ya işte eskiden ağaçlara falan sarılabiliyormuşuz parmaklarla.
Yani daha düne kadar biz koyunların ayağı kırıldı mı tahta koyar sarırdım ben.
Joto.
Yok.
Çobanlık yaparken.
Eskiden diyorum yani milyon yıl önce falan on bin yirmi bin sene önce da ağaçlara ayağımızı da sararak çıkabiliyorduk.
Huku ndo kwenye nani kulikopinda hivi? Eh, bidi ndo huku kukae hivi.
Mm.
Sawa, sababu ikikaa hivi itanani
Ama kısaldı işte sonra kullanmaya kullanmaya parmak kısalıyor abi.
Nitamuumiza.
Bir şey de anlamam Neyle?
Sorunlar oradan geliyor yani.
Ayak
Kullanmadığımız için ayaklarımızı, parmaklarımızı kısalıyor.
Sasa unajua ngozi zao huwa zinakuwaga na nini?
soft sana.
Soft.
Ee, kısalabilir, bir şey diyemem.
Shusha chini.
<clears throat> Ben de yardım edeyim öyle dur.
Pia nikiweke hivi.
Mm, okay.
Oo, orasını ağrıttım ki.
Sio ikaze kaze sana, yani ivute.
Eh, hiyo nitaikaza, naweka tu ili kwanza wewe uachie huko chini.
Mm.
Haya, achia. Achia.
Kuçini kuçini.
<laughs>
I like Kiboko.
Eh, kiboko.
Kiboko, I like it so much.
You eat it?
No, no. Kiboko! When uh, someone in traffic co- comes to the other side, puts uh, dangerous drivers.
Ah, okay. Oh.
Dangerous drivers. Kiboko. Use it please.
Bir de böyle bağladı.
<laughs>
Şimdi alt tarafta boşluk varsa basınca neyse bakalım.
Sasa niweke tena.
He will try.
Kaza tena.
Sababu hii asikae nayo sana lakini
Bak bana bastı onu.
Eh.
kwa muda kidogo then
Orası ağrıyor oraya. Ben bunu akşam mı çözeceğim?
acha.
Sasa saa ngapi? Afu namwambia aje kulipa baada ya
Aje hapa hapa.
Sasa mafua. Sasa naona mafua yanaanguka yanaanguka chini, ngoja kwanza.
Na hivyo na hivyo li aya na
Eh.
Sabah akşam buraya mı geleceğim?
chukua chukua gozi hapo.
Yo.
Ne yapacağız?
Si.
Sen kendin yap işte.
Asije yakadondokea hapo ikaleta aibu.
Kremin bitince gelirsin. Ya da gel yaptır.
Mhm.
Si.
Diken bu
So
Tahta döndü öttü bak hele. <laughs>
okay, how do you feel now? Pain.
Şimdi nasıl?
Is there pain?
İyi iyi bir şey yok.
He must walk to understand.
Eh?
Şimdi belli olmaz, üstüne basınca belli olur.
He, he must walk to understand, give uh, the, his weight to it.
Ah, okay.
Sasa
Okay, eh, nataka jaribu kuvaa kiatu kwanza.
ah. No.
So doesn't he doesn't have open shoes? Oh, he will not not allow
<laughs> Açık ayakkabı yok mu diyor.
Tamam, terlik istirahat.
<laughs> Give him a slipper uh, şey rest. Write on the report. Uh, he's on slipper rest so he, he won't wear shoes.
Ah, okay.
shoes. Ah, slippers.
Ah, okay.
Eh.
Slipa, sijui kama
Ne, ne abi?
Zile za blue mwambie
Slippers.
ndara zipo.
za, za Andrew eh, zipo za Andrew.
Kapatıyorum artık.
Ziko hapo, ziko hapo kwangu, hebu jaribu kuziangalia.
Ah, zipo kwa.
Kama hamna jaribu kuangalia kule.
Ya da dur. Bir üstüne bas, onu da videoya alalım ondan sonra.
Ne buraya mı basıyorsun? Buraya bas. Ben sevmem yere basmayı amına koyayım. Ben ıslak yere hayatta basmayı sevmem. Ayağımız.
Ayakkabını giyeceksin abi. Ayakkabıyla denememiz lazım zaten. O ayakkabıyla denemedikten sonra bir anlamı yok ki.
Vallahi ne bileyim ağrıyor sanki de.
Ya bir seferde bayağı iyi geldi işte abi.
Miguu au miguu yako midogo.
Ağrısın ama.
Telefona reset atıyoruz ya software.
Bunlar ne yapıyorlar şimdi?
Eh, man, so, are they,
<laughs> Yani yok diyordu hani.
are they small? Yeah, try.
Hani yoktu? Şef.
Bunun kendi terliğidir belki hanım.
Oh, okay.
Okey okey.
Walk. <laughs> Let's see.
Azıcık ağrıyor da ağrısın, önemli değil.
Mm-hmm.
Şey yapalım, yemeği yiyelim, yemekten sonra gelelim.
Little, little. It hurts just a little.
A little, just a little.
Yemekten sonra bir daha uğrayalım sorun olursa.
So,
Söyle.
After, after, after I eat the lunch, I will come again if there's a problem.
Sababu sijavaa gloves.
mm,
Sijavaa, hebu angalia saa ngapi sasa hivi?
Ne dedi?
okay. Now it's nine nine a m.
Saat on iki.
So after eating lunch,
Sasa
Mm-hmm.
when are you going to take lunch?
eleven thirty. He, he will just come if it, it hurts again.
eleven. Uh, okay.
Ne dedi?
So
Ne dedi?
So,
after some time, when he comes back, we will move those woods
how, how, how long?
just few minutes because we don't want it to to just affect his skin.
few minutes, thirty minutes.
Yeah.
thirty minutes.
thirty minutes after he, he must remove.
Yeah,
thirty minutes up to forty-five minutes.
up to forty-five minutes.
kırk beş dakikadan fazla onu orada tutması çıkartacak diyor. We, we will remove it.
We'll uh, move those woods.
Ha.
So you will continue using this.
Onu akşam.
Ha, onda da kullanmaya devam edeceksin.
Tamam, onu akşam devam ederiz. Dur bakalım.
Akija kwa akija kuna nini?
Anaweza asirudi.
Oh.
Eh, ndio maana nataka tu eh, uh, uh,
Unaweza viatu visirudi sasa.
He will, we will remove, don't worry.
unaona anavaa viatu, anavaa viatu.
Hmm.
Nasıl?
So can you?
Ah, anavaa buti.
İyi, burada.
Mm.
Burada diye
İyi mi?
Okay, basi okay.
Can you?
Değiyor mu?
Değilsin de kırk beş dakika sonra çıkaralım.
Okay.
forty-five minutes later we will take it off.
Yeah, forty-five minutes.
İyi değil mi?
İyi, iyi, şu anda iyi.
Basi
This is very good.
No problem.
No problem.
He, he, this is very good now.
Okay.
utaangalia this one.
Thank you.
Thank you.
You are the best.
Tamwandikia. Uh, so we are going to give him medicine like this one so
Mwandikie.
Hmm.
that he can use himself.
Every morning.
Can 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 he apply it himself?
Yeah, yeah, we also had it on the video.